Evet arkadaşlar, e, vitesi beşe kadar kullanacağız. Ve sonra beşten de bire kadar küçülteceğiz bu sefer. Bakalım. Bir kalkış yapalım. Vitesimiz birde. Ayak yarım debriyaja gaz eşlik edecek şekilde yumuşacık terk ediyoruz. Evet, devri buldu, ikiye aldık. Dikkat edin, alırken debriyaja basıldı ya, gaz vermeden çekildi, sonra gaz verdik. Tekrar biraz hızımız istesin. Devir göstergesine bakıyoruz. Bakın ikiyi geçiyor. Bağırıyor aracımız. Evet. Debriyaja bastık. üçe aldık. Daha gazı vermedik henüz. Bakın debriyaja basıp e, vitesimizi üçe attık. Debriyajla ilişkimiz kesildikten sonra gazımızı veriyoruz. Yine göstergeye bakıyoruz. Nedir? ikiyi geçiyor. Yani bu devir olayıdır. Sonra ayaklarımıza bakıyoruz. Debriyajımıza bastık. dörde aldık. Ve debriyajdan çektik. Gaz kaldığı yerden devam. Şimdi biraz daha gazlayalım. Şuradaki devir ikiye gelsin. Dikkatli olalım yalnız. Bakın araba şu an beşi istiyor. Debriyaja basıyoruz. beşi alıyoruz. Debriyajı çektik. Gaz şimdi. Yani gaz istediği için e, vitesi yükselttik. Şimdi dönmüyoruz bu arada. Düz devam edeceğiz Farabi'ye doğru. Şimdi bakın arkadaşlar, iyice bir yavaşlatalım. Hızımızı yavaşlattık iyice. Şöyle vitesimiz neredeyse ikinin seviyesine düştü. Boşa alalım. ikinin seviyesine düşürelim önce. Bakın boşta ikiye atıyoruz. Böyle. Yani beş, dört, üç, iki olayı yok. Ama şöyle seyir halindeyken e, kademeli yavaşlıyorsanız o zaman beş, dört, üç, iki yaparsınız. Ani bir yavaşlama söz konusuysa, aniden bir yavaşlama anına girmişseniz siz de hemen ani bir frenle, tabii ani dediğim seri bir frenle, debriyaj ona eşlik edecek şekilde vitesinizi boştan ikiye veya üçe takabilirsiniz. beşte diye illa bu dört olacak diye bir şey yok. Ani durumlarda. Kademeli durumlarda ise durum daha farklı. Durum böyle arkadaşlar. Bunu da özellikle istediğiniz, sorduğunuz için videosunu çekerek paylaşalım dedik. Gayet güzel. Mesela bir de şunu yapabiliriz. Vites üçte e, sağa geçelim. Vites o şekilde kalsın. Sanki ani bir durum olmuş gibi çok yavaşlayalım. Bakın debriyajladı, frenledi. Vites boş. Geri durmaktan vazgeçtik. bir. Yani bağırtı veriyorsa daha birin vitesin e, gazı değildir. Biraz daha bile yavaşlamak gerekir.
Mesela bir de şu yanlış yapılır. Biraz yavaşlayalım. Vites ikide olduğu halde, yavaşlandığı halde bazı arkadaşlarımız iki ile ısrarla devam ediyorlar. Burada biri alırız ve devam ederiz. Yani e, ikinci vitesi birinci vites tadında kullanmak zarardır. Hem yakıt anlamında hem motoru hantallaştırma anlamında, hararet anlamında vesaire birçok zararları var. Buna da dikkat edelim. Biz bir sol sinyal verip şu ilerideki soldan geçelim. Tabii sol aynamızı kontrol etmişsek. Mesela bakın yine aynı bir durum. Vites boş şey üçte döneceğiz. Debriyajladı arkadaşımız, frenledi. Dar dönüyoruz yalnız. Dar dönüp karşıya oval duruyoruz. Bakın vitesimizi evet seri bir şekilde. Dönerken de yolun sağına yerleşiyoruz. Ee, sol yoldan karşı sağ yola geçişte şeridimizin sağını mutlaka kullanıyoruz. Kalın selametle inşallah.